Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir özleyenleri için hiç görmediğiniz muhteşem kamera arkası paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuz Ferit Kaya bugün Uzak Şehir paylaşımları yaptı ve fanlar bu durumu çok sevdiler. İşte sizler için hiç görmediğiniz set görüntüleri, birbirinden özel eğlenceli fotoğraf ve videolar devamı ise gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın.